Merhaba arkadaşlar. Barkod Otomasyon'un hazırlamış olduğu HızlıSoft online entegrasyon eğitimlere devam ediyoruz. Online eğitimlerimiz devam ettikçe barkodotomasyon.com sayfasında bu videoları izleyebilirsiniz. YouTube'da da bu şekilde izleme şansına sahipsiniz YouTube'da. Şimdi size sayım modülünü eğitimi vereceğim. Bakalım beraber. Hızlı Soft'u açtığınızda zaten hızlı menü direkt karşınıza gelecektir. Sayımı tıkladığınızda sayım ekranı açılacaktır. Sayım ekranı açıldığında barkod okutabilirsiniz. Kameradan işlem gerçekleştirebilirsiniz. Depolara göre ayrıca sayım yapabilirsiniz. Sağ taraftaki ekranı kapatabilirsiniz ya da açabilirsiniz. Barkodsuz ürünleriniz varsa barkodsuz ürünleri de getirebilirsiniz ekranınıza. Buradan da sayım yapabilirsiniz. Şimdi ben sağ tarafı kapattım. Ürünü okutuyorum. Ya da ürünü seçiyorum arkadaşlar. Buluyorum, ürünü seçiyorum. Evet. Şimdi ürünü seçtim. 4 tane ürün saydım. Fakat şöyle bir özellik var. Raf yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu ürün büyük firmalar genelde depoları büyük olan firmalarda raflarını yerleştirmek istiyorlar. Yani sadece bu market için düşünülmemiş, üretim aşaması olan fabrikalar için de düşünülmüştür. Rafı direkt açıp depoya bakın ürün var diyor şu anda. Bu rafa yerleştiremezsiniz anlamına geliyor. Şuna bakalım. Evet, burada da aynı uygulamamız var. Depolar şu an dolu. Rafa yerleştirme sorunumuz var şu anda. Bir depomuz varmış zaten. Depolar farkındaysanız dolu. Demo olduğu için. Buradan rafı seçip yerleştirebilirsiniz. Bu ürün buraya ait, bu ürün buraya ait diyebilirsiniz. Ve rafları da yerleştirmiş olursunuz. Miktar değiştireceksiniz. Miktarın üzerine basarsınız. Bundan 1000 tane var dersiniz ve 1000 tane olarak 1000 kilogram şu an bir ton ürün var şu anda. Deposunu seçebilirsiniz. Şimdi bu depo seçme olayında şöyle, bu admin olduğu için, yetkili olduğu için bütün depolar gelecektir. Ama kullanıcı olduğunda depolar ayrı ayrı yetki kavramında sadece merkez depoyu şeklinde gelebilir kullanıcının deposu. Bilginiz olsun. Ben bunu kaydettiğim an bunu yazdırabilirim. Bunu istersen şef ya da müdürüme direkt gönderebilirim sayım yaptım diye. Sayım fişini direkt otomatik olarak karşısında görecektir müdürünüz ya da şefiniz. Ve ne zaman yapıldı, ne zaman başlandı sayıma, bunların hepsini tek tek görebiliyoruz. Merkez tarafından, yöneticiniz tarafından daha doğrusu görebilir. Bilginiz olsun. Kapatıyorum ben bunu. Şu anda diyorum ki fiş listesine gidiyorum. Fiş listesine baktığımda fiş türlerine göre sayımı seçebilirim arkadaşlar.
Sayım fişlerini seçip getirebilir. Şimdi sayım yapılmış, bayağı bir sayım yapılmış farkındaysınız. Merkezde oturan arkadaşınız bunu görüyor. Ne kadarlık sayım olduğunu, alış fiyatlarına göre değerlendirebilir ya da son maliyetlere göre değerlendirebilir ya da satış fiyatlarına göre değerlendirebilir sayım fişini. Otomatik olarak burada saydığınız rakamları görebilirsiniz. Diyor ki işte 46 milyar bir sayım yapmışım. Net toplam 45 lira. Bunun KDV'si şu kadar falan gibisine bunları görme şansına sahipsiniz diye düşünebilirsiniz. Bunların her biriyle ilgili şöyle bir durum var. Sayım fişlerini birleştirebilirsiniz. Yani bu ne demek? Arka tarafa gönderirken, herhangi bir yazılıma bunu atarken bunları birleştirme şansına sahipsiniz. Kaç tane sayım yaptım? Bunlar, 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 bunlar. Ve bunları birleştir diyebiliyorsunuz programımızda. Bilginiz olsun. Bununla ilgili eğitimi daha sonradan sizlere zaten verilecektir. Benim anlatmak istediğim bu kadar. Sayımla ilgili herhangi bir sorunuz olursa barkodotomasyon.com'dan bizle irtibat kurabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar dileriz.